Herkese selamlar. Bektaş Gayrimenkul'den Hüseyin ben. Bugün Efeler Mahallesi'nde Villalar bölgesindeyiz. 4+1 tam müstakil, tam bağımsız bir villamızı tanıtacağım. Burası havuzlu, 370 metrekare arsa içerisinde köşe başı bir arsamız burası. 233 metrekare iç kullanıma sahip. 4 odadan oluşmaktadır. 4 oda bir salon. Burası bir yatak odası. Yatak odamızda bir ebeveyn banyomuz bulunmakta. Buradan şöyle bir geniş balkonumuz mevcut. Şuradan çıkmışken havuzumuzu da ufaktan göstereyim. Aşağı indiğim zaman daha detaylı göstereceğim. Şöyle bir balkonumuz bulunmakta. Bu yatak odamızda ebeveyn banyomuz da bulunmaktadır. Ayrıca şu alanı da giyinme odası gibi bir gardıropla giyinme odası olarak da kullanabiliriz. Ebeveyn banyomuz oldukça geniş. Çoğu normal banyolardan dahi büyük bir banyo yapmış müteahhit arkadaşımız. Bu katta 3 tane odamız bulunmakta. Şöyle koridorumuz, holümüz. İkinci yatak odamız. Bir balkonumuz bulunmakta. Şöyle ufaktan göstereyim size burayı da. Burası da üçüncü yatak odamız. Üst kattaki her odamızda balkonumuz bulunmaktadır. Burada da şöyle ufaktan, gerçi ufaktan diyorum ama gene büyük geniş balkonlarımız var. Masamızı koyup oturabileceğimiz balkonlar buralar. Şöyle bir de geniş açıdan göstereyim. Odalarımız oldukça kullanışlı. Rahat rahat çift kişilik yataklarımız, gardıroplarımız, şifonyerlerimiz rahat rahat sığabilecek bir metrekare büyüklüklerinde. Üst katta ortak kullanım banyo tuvaletimiz bulunmakta. Şu şekilde şöyle.
Siyah mermerlerden, granitlerden çok şık, çok sade olmuş. Alt katta villamızın girişi bulunmakta. Evimiz komple akıllı sistemlidir. Şu şekilde şifreli sistemle kapılarımız açılıp kapanmakta. Evimizde akıllı sistem bulunmaktadır. Girişlerimizi, çıkışlarımızı vesairelerimizi, kamera sistemleri oldukça şık. Bir girişimiz var, holümüz var. Alt katta sağ tarafta bir ortak kullanım banyo tuvaletimiz. Şurada güzel bir vestiyerimiz var. Oldukça şık duruyor. Villamıza, salonumuza geçmeden önce buradan dördüncü odamızı göstereyim. Buradan gene bahçemize çıkışımız mevcut. Salonumuz oldukça geniş, şık dizayn edilmiş, açık mutfak dediğimiz, Amerikan mutfak dediğimiz oldukça kullanışlı, güzel bir ada. Müteahhit arkadaşımız siyah ve beyazın uyumunu çok güzel yakalamış burada. Yavaştan bahçeye çıkalım. Burası dediğim gibi tam müstakildir arkadaşlar. Girişimiz dört cephe bahçe kullanımımız mevcuttur. Şurada bir barbekü alanımız. Şurada bir dışarıda içeriye girmeden havuzdan çıktıktan sonra bir duş alabileceğimiz bölüm. Çok da güzel olmuş bence. Kullanışlı. İçeriye girmeden dışarıda havuzdan sonra banyomuzu yapabiliriz. Barbekü alanımız, otopark alanımız, garajımızın girişi çıkışı. Rüzgar var biraz. Belki ondan dolayı sesim kötü gelebilir. Kusura bakmayın. Şöyle havuzumuz.
Mutfağımızdan çıkış. Salonumuzdan çıkış buradan. Havuzumuz oldukça büyük, geniş. Kobra diye tabir ettiğimiz su dekorasyonu. Şöyle dıştan artık gösterelim villamızı. Bu şıklığı, bu güzelliği. Daha deminki dördüncü odamız. Giriş kattaki odamız. Buradan tekrardan villamıza giriş sağlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu güzel villamızın 4 oda, 1 salon, 370 metrekare arsa içerisinde 233 metrekare iç kullanıma sahip. Akıllı sistemli, bütün her şeyi uzaktan kumanda edebileceğimiz bir şekilde ayarlanmıştır. Bu villamızın fiyatı 7,5 milyon TL'den pazarlıklıdır. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Güle güle oturmak nasip etsin.